Bu 7 dolarlık dondurulmuş muz tam bir para basma makinesi. Sakin bir günde 300 tane satıyorlar. Yoğun bir günde ise 2000 tane. Bu 25 metre karelik bir alanda bir günde 16 bin dolar demek. Bu işletme bildiğin para basıyor ve en dahice kısmı da şu. Dışarıda bekleyen kuyruk aslında daha fazla müşteri çekiyor. Çünkü insanlar kalabalığı görüyor, onay önyargısı devreye giriyor ve bu iş yerinin en iyisi olduğunu düşünüyorlar. Çünkü bu cadde dondurulmuş muz dükkanlarıyla dolu. Peki sence bu fikir sahil şehirlerimizde tutar mı?
Asyalı dahiler bir smoothie otomatı yaptı ve insanlar buna bayılıyor. Siz sadece lezzetinizi seçiyorsunuz, gerisini makine hallediyor. Makinenin içinde gerçek meyve ve sebze parçacıkları var. Bunları mükemmel bir şekilde gözlerinizin önünde karıştırıyor. Saniyeler içinde taze bir smoothie alıyorsunuz. Personel ve büyük bir dükkan gerekmiyor. Sadece 7/24 sağlıklı içecekler sunan kompakt bir makine. En iyi kısmı da bu konsept hala çok yeni. Belki de şehrinde ilk duyan sensin. Daha fazla benzersiz iş fikri için takipte kal.
Şu kadının yaptığına bir bakın. Tereyağını eritiyor, içine biberiye ve baharatlar ekliyor. Sonra fitilli kalıplara döküyor, tıpkı normal bir mum gibi. Sonuç mu? Hem yakılabiliyor hem de ekmekle yenebiliyor. Üretim maliyeti düşük, kar oranı yüksek. Gıda sektörü için farklı bir konsept olarak düşünülebilir. Üstelik şık, doğa dostu ve kolay uygulanabilir bir iş fikri. Basit bir fikir ama tam bir para makinesi. Farklı iş modelleri için takip etmeyi unutma. Danimarka'da bir kafe tek bir fikirle viral oldu. Matcha mı yoksa latte mi? Bu kararsızlık sorununu kökten çözdüler. Nasıl mı? Yan yana iki içeceği aynı anda taşıyan çift bölmeli bir bardak yaptılar. Artık müşteriler seçim yapmak zorunda değil. İkisini de aynı anda alıyorlar. Eğlenceli, farklı ve tam sosyal medyaya göre. Bu fikir rahatlıkla Türkiye'ye uyarlanabilir. Benzersiz iş fikirleri için takipte kal. Suudi Arabistan'da döneri tatlıyla birleştirdiler. Et yerine şişe geçirilmiş kat kat pasta kullandılar. Sonrasında tıpkı döner gibi dilimleyip üzerine soslar, şekerlemeler ve taze meyveler eklediler. Ama işin püf noktası şu. Hepsini bir krepin içine sarıyorlar. Böylece dürüm gibi görünüyor. Fikir eğlenceli, lezzetli ve tamamen Instagram'lık. Ve tabii ki sosyal medyada inanılmaz viral oldu. Bu tarz benzersiz iş fikirleri için takip et.